Şu an Amazon'dan aldığım Xbox kolum geldi. Bir kutuyu açalım bakalım. Bakın neden Amazon kullanmalıyız. Bu seferlik karton koymuş ama karton da bir şeydir. Çünkü hiçbir şey de koymayabilirlerdi. Ürünümüzü elimize alalım. Sol yanı, sağ yanı, altı ve arkası. Ağırlık harika. Tuşlar harika. D-pad harika. Bunlar harika. Stickler harika. Videonun geri kalanı boyunca joystick'in harika olduğunu söyleyerek geçireceğim sanırım. Buraya ekstra olarak pil dışında şarj edilebilir bir aparat da takıyorsunuz. Onu da satın alabilirsiniz isterseniz yanında. Duracell pil. İlk kitapçığımız muhtemelen kullanım kılavuzu. Okey, kutu içeriğimiz bu kadar. Pilleri takınca tabii ki doğal olarak biraz daha ağırlaştı kontrol. Ve basıyorum, hazır mıyız? Dur bakayım şöyle I S O'yu biraz kısıp. Evet. Kalanını joystick kullandıktan sonra görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Peace out.